on ikide eve adam yorgun almış, ön üstü batmış. Burak çat yataktan fırlıyor geliyor. Onu beklermiş o da. Baba diyor okula gittim diyor. Herkesin suluğu vardı diyor. Benim suluğum yoktu diyor. Benim neden suluğum yok baba diyor. Amcam da şey oğlum diyor tamam şey yapma diyor. Yarın diyor gideriz sana da diyor bir suluk alırız diyor. Baba diyor ben diyor okula diyor yedide gidiyorum sabah diyor. Neden diyor herkesin suluğu var benim yok. Şimdi alalım diyor. Oğlum diyor ben şimdi sana suluğu nereden bulayım? Sabah diyor alırız birlikte diyor. Öyle gidersin okula. Baba şimdi suluk, baba suluk, baba suluk diyor. Amcam derleniyor çıkartıyor. Al sana suluk diyor. Malı bir koyuyor masaya böyle.
Sen ciddi misin? Sen ciddi misin? Böyle bir şey beklemiyordum ya.
Malı böyle çıkartıyor al sana suluk diyor.
Şimdi bunu herkes biliyor muydu?
<laughs> Ay çok iyi ya. <laughs> Hiç beklemiyordu ya.